Merhaba dostlarım, Sivit Grafik'te karşınızdayım. İstediğiniz herhangi bir tasarımı buraya gelip yaptırabilirsiniz. Tasarımlarınız, örnekleri şöyle görebilirsiniz. Tabi fiyatları gayet uygun. Tabi benden geldiğinizde e, chatte dile getirirseniz ekstra bir indirim uygulanıyor. Tasarımlarını gördüğünüz gibi gayet hoş. İletişim bilgileri açıklama kısmında mevcut. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar geçenki videoya bir like geçmişiz. Çok mutluyum. Şimdiki hedefimiz on like'ı geçmek arkadaşlar. on like'den sonra yeni video geliyor. Açıklama kısmında e, Discord adresimizi bulup gelip sövüş yapabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Ne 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 ne.
Yaşıyorum her anı sanki komba. Yaptım yine bak oldu bomba. Basıyorum tam gaz vites sonda. Hatun Porsche, ben direksiyonda. Düşmüş Bencolar torba bonka.
Ne yapalım adımızı biliyor musunuz? Merve. Patlak.
Merveller kötü kötü, merveller zalim zalim, merveller zalim zalim.
Bir atlayış abi. Ha, sen öldün kardeşim, atlayamadın, sayılmaz.
Selam Merve Hanım.
Ha, merhabalar. <laughs> Amına kodumun çocuğu. İsminden yazarak da okumazsın ya. Bak yanıma geldi.
Bak bence. Hanımefendi bir şey sorabilir miyim rica etsem? Ee, hanımefendi rica etsem bana bir miktar para atar mısınız abla? Selam olayım, ne istersen. Abla umarım dövmezsin beni. Ya abla valla bana fark etmiyor. Ben karnımı doyuruyorum genelde, o yetiyor bana. Ya atarsanız mükemmel olur.
Bak şimdi izle.
Ya sokaklarda beni dövüyorlar biliyor musun abla genelde. En azından kendimi savunurum. Tabii ki olurum abla. Nasıl istersen abla. Havlarım, ne dersen yaparım. Sen bana silah parası at yeter.
Oğlum dur. Orospu karı yürüyüşü alayım gel.
Tamamdır abla.
Şimdi izle.
Abla ne olur para abla. Ee, ben mi sana?
Yok ben sana.
Olur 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 olur.
Olur mu olur diyor.
Bağla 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 bağla.
<laughs> Hırlıyor mırlıyor amına.
Abla niye?
Öpüyor. <laughs> Bu şey diyor ya, köpeğimle parkta.
Hav.
Sürüngenimle parktayız.
Hav. Hav.
Abla benden küçük büyük olamaz abla. Oh maşallah maşallah abla.
<laughs> Kişinin fetişi vardır.
Önce bir iki tane tutalım da yeri gelince bırakırız baba.
Hay ananın amına koyayım ya. Amına koyayım, yarrağı yedik. Hanımefendi. Ben buralarda yeniyim de ben Boğa heykeline nereden gidebilirim? Boğa heykeli. He. He, teşekkür ederim. Ha. Garibim. Gülümseden rol pasladığında gülüm. Bu sunucu da sevilmiyoruz be. Ben, ben içerik çıkartmaya çalışan bir adamım. Ben niye kimse sevmiyor?
İçimde herkesten karanlığım uzaklaş, gökyüzü hep mi siyahta? Fotoğraflarını yaktım dedim ama kendimi yakarım, resmini yakmam.
Vallahi içeri girmişler, sikişiyorlar. <laughs> Eyvallah, eyvallah. Oğlum rol pası, rol. Ha, içeri mi girmemi bekliyor benim? Lan <laughs> beni eve aldılar, bu ne? Ben pizza sipariş için geldim ama yanlış kapı herhalde. Yani hanımefendi dediğinizden hiçbir şey anlamadım. Rus asıllı mısınız? Yani şimdi nasıl yapacak ben anlayamadım ama. Pizza siz sipariş vermediniz mi efendim? Lan ben abi şimdi ne alaka amına? Yok ben tanımıyorum beyefendi, pizza getirdim size. Pizza. Ben diyorum ya pizza getirdim, sipariş varmış diyorum beyefendi. Ben ne yapayım hanımefendi? He, yanlış sipariş ama bunu... Yok ben adres buraya gösteriyor da ben bunun fiyatını almam lazım sizden beyefendi. Tam tamına yüz elli dolar. Evet yani birimi Türk T L'sine çevirdiğimizde böyle iki yüz elli bin gibi bir mecra yapıyor. Yani ama başka türlü ödeme yöntemlerimiz de mevcut. Yani siz nasıl arzu edersiniz efendim? Lan beğeniyoruz. Allah razı olsun. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Kapıyı açar mısınız bey hanımefendi? Kötü kaybediyorduk. Abuzer hocam benim bir kıl dövmesi vardı. Geçen bakmıştınız. Ona bir tekrar bakar mısınız?
Geçen sefer zaten kaçtım. Seni yakalayamadım.
Ee, kusura bakmayın. Kusura bakmayın cidden. Ah, ah!
Sen
Abuzer Bey ne olur ne olur yapmayın. Vallahi isteyerek yapmadım.
manyak mısın lan sen? Sapık mısın oğlum?
Vallahi isteyerek yapmadım. Abuzer abi vallahi isteyerek yapmadım.
Senin götüne vursun.
Ay. <laughs> Abuzer Bey kaçmayın ne olur. Ben size aşığım.
Sapık mısın oğlum sen?
İntihap.
He? Oğlum. Burada kamera falan var, dua et yoksa başka bir şeyler yaparım sana.
Oy.
Oğlum bu sapık vallahi ben gidiyorum ya. Ben bir yürü.
Abuzer Bey vakti gelmedi mi sizce?
Lan
But <laughs> I'm sorry.
lan
<laughs> Abuzer Bey. <laughs> Kaçmayın ne olur.
yardım edin.
<laughs> Abuzer Bey. Ne olursun. Bir kere öpeyim ne olursun. Ne olur.
Çapak var.
Abuzer Bey benden niye kaçıyorsunuz sürekli anlamıyorum. <laughs> Yemin ederim bir daha yapmayacağım. Getir elini öpeyim abi, büyüğümsün. Tamam vallahi ben akıllandım.
Aferin koçum, aferin.
Ah, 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 yardım edin.
Aman nerede lan o?
Abuzer abi. Abuzer abi. Abuzer abi. Abuzer abi. İçeride karı karı başhekimin gözüne parmak sokuyor. Abuzer abi sen benim babam olur musun bana? Aha.
Kendine gel oğlum.
Ödenilen hiçbir bedel kaçıksız kalmaz.
Oğlum kendine gelene kadar.
Allah. Ben, ben gideyim. Abuzer abi şimdi gidiyorum. Diyeceğim ki Abuzer abi götten veriyormuş, pasifmiş diyeceğim. Abi şaka, şaka, şaka.
Gel buraya gel gel. Gel gel.
Allah şaka. Kemer niye yok lan? Evet. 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 Sunucudan ban yedik.
Biz sana bir şaka
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil, döküp kırmak değil. Ay vurma. Neye vuruyorsun, saçmalama. Bak be bak Allah'ım ateş ederiz ha. Bize silah var. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.